Şimdi ben şöyle yan döneyim sana.
Evet, ben de senin tepene çınayım.
Hı hı. Başka türlü olmuyor. Arkadan daha net.
Bir dakika şöyle kendimi yerimi de hazırladım.
Heh, sen ayağını. Tamam.
Evet.
Şöyle gösterelim. Biz şimdi burada bir sıra zincirden sonra sık iğne gittik. Sonra iki sıra ikili trabzan gitmiştik. Burada bir sıra ikili trabzanı gittim. Sık iğne, bir sıra ikili trabzan. Şimdi bir sıra daha gideyim ki hani e, elin yani fazla örgü bilmeyenler varsa en azından nasıl oluyor demesin arkadaşlarımız. İkili trabzanda sarıyoruz, batıyoruz yine sık iğne dolgunun üzerine. Bir ve iki de çekiyoruz. İkişer ikişer alıyoruz. Sarıyoruz, batırdık. İlmeğimizi üste aldık. Bir, iki kere de çekiyoruz. Ben şimdi size ufak bir şey göstereceğim diye yirmi yirmi bir tane e, sık iğne ile başladım, zincirle başladım. Dediğim gibi siz böyle bir on tane, yirmi tane ile başlayıp bir ölçünüzü belirleyin. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekilde başlayabilirsiniz.